Oğlum bu nasıl bir müziktir ya?
Başla. Bomba patladı. Göt. Ya ben ölmezdim dayı çekeceğim. Samet abi.
<laughs> Hoş bulduk oğlum, bu ne Allah?
Abi hoş geldin.
Bu ne?
Hoş geldin abi.
<laughs> Hoş bulduk. Ana.
Abi çük yaz sen.
<laughs>
Bak o seks, ben sik, sen de çük ol. <laughs> Aa ben sik olayım, sen sok ol abi.
Oğlum bu... Bir de biz niye yetimhane gibi yerde kalıyoruz? Kundakçı nerede? Toplan abi.
Cuk sen de gel. Sen nereme gel?
Bir saniye. Bir saniye.
Sağıma gel sen. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte canavar avlıyoruz. Ben Sik, yanımda Sok var. Diğer yanımda da Cuk var. Aşağıda görüşmek üzere. Devam abi. Para kazanmak için her türlü orospuluğu yapacağız.
Hadi bakalım. <laughs> Oğlum.
Dur lan ne oluyor ama?
<laughs>
Ha.
Dibimde bir şey var diyecektim. <laughs> Senin ismini söylüyordum. Oha lan. <laughs> Evet.
Evet abi. Abi Samet abi sen şeysin.
Ne?
Muhabirsin. Bak kemik var burada. Kemiği hemen şey yapacağız. Sen YouTuber'sın, tamam mı? Tanıtmaya başla. 3 1 başlatıyorum.
Arkadaşlar kemik bulduk. Gizemli bir şeylerin olmasını bekliyoruz. Bakalım bizi daha neler bekliyor.
Kemiği alabiliyor musunuz? Alın abi kemiği, lazım olur.
Bayağı alın. Oğlum bu ne lan? <laughs>
Satarız belki. Dur seni bir de öyle çekeyim.
Abi.
Cuk'la yan yana geçin. Yan yana geçin.
Şöyle hop.
<laughs>
Arkadaşlar bugün Salih'in parçalarını topluyoruz.
Evet topluyoruz. Toplama Salih yapacağız inşallah.
Şöyle bir zoom atayım. Oo, çok iyi bir kemikmiş ya bu.
Salih'e modifiye. Zeynep hoş geldin.
Hoş geldin hayatım.
Kaburga var, ister misin? <laughs> Oğlum bunu gemiye mi bırakacağız acaba? Ben bunu niye elime aldım koşuyor?
Yok yok abi, o Lethal Company, o başka oyun. <laughs>
Atıyor mu o zaman ben bunu?
Yok atma, kalsın sende ya, lazım olur.
Evet. Sağ klik yapılıyor mu? Yapılmıyor.
Aa düzeltmişler onu, okey sana öyle değil.
Abi oksijenimiz azalıyor.
Aa yaratık var. Gelin gelin gelin. Samet abi yine şey yapıyoruz.
Gel. Ne yapıyorsun?
Yaratık var abi. Şimdi ilk başta şöyle yapıyoruz.
Yaratık var.
Sen gidiyorsun. Ananı sikim 3 tane.
Oğlum bunlar...
Kaçın kaçın. Oha bu ne böyle? Oha.
Oğlum.
Abone olmayı unutmayın. Biz Nova Prospect'ten Can Yavuz.
Evet.
Samet abi yakalansana.
Arkadaşlar.
Yakalansana Samet abi.
Yakalanayım mı? Yakalanıyorum.
Yakalan yakalan.
Aa!
Yakalan yakalan. Samet abi. Kaç abi kaç abi.
<laughs> Her şey yayın için.
Lan oğlum ananı sikerim kaç. Dur bir de selfie yapacağım, bir de selfie yapacağım.
<laughs>
Lan şey nereye gitti?
Gel gel.
Durun bir de selfie yapacağım.
Ha.
Gelsin bunlar.
Geliyor geliyor geliyor.
Evet arkadaşlar, yaratıklardan kaçmaya çalışıyoruz.
Arkadaşlar. Çalışıyoruz. Elimizde kemikler.
Oh my god. Ananı sikeyim.
Yakalan Emre abi, sen de yakalan. Sen de yakalan. Yakalan ölme.
Ben o partiye oy vermedim. Evet.
AK Parti'ye oy verdi diye yakalandılar amına.
Hayır tamam verdim verdim.
Grup yaptılar.
Oğlum adam yalan oldu.
Grup yaptılar amına. Gel abi kaçalım.
Kaç.
Altıma sıçtım. Emre abi gel. Gel.
Aşağıdayız, bahçedeyiz.
Üstüme gel. Gel. Durun durun.
Abi keşke telefonumu çıkarsaydım ya.
<laughs> Değil mi?
Şimdi hazır mısınız? Asıl vay çok iyi.
Aa, izleyebiliyoruz mu?
Şimdi YouTube'a yükleyeceğiz abi.
Oğlum izleyemiyoruz mu ya?
Gelin gelin YouTube'a yükleyeceğiz.
YouTube ekleyeceğiz. Elimizde CD var.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte
Arkadaşlar kemik bulduk. Gizemli bir şeylerin olmasını bekliyoruz.
ananızı sikerim abi, kaçın kaçın.
Oğlum bunlar bize geliyor.
Keselim ya montajda.
Evet.
Ben o partiye oy vermedim.
Aa, AK Parti'ye oy verdi diye yakalandılar amına.
Evet. Hayır tamam verdim verdim.
Oğlum adam yalan oldu.
Çok iyi olmuş oğlum. Yenisi daha iyisini çekeriz.
Ay.
Para kazandık mı?
Abi gözümden yaş geldi.
<laughs>
Şey uyuyacağız.
Sana uyuyacağız mı?
Günü bitirdik.
Evet.
Lan o kadar da makara döndürdük. 800 izlendi ya.
Oğlum nasıl yatıyorsun? Bu nasıl yatış lan?
Abi zıpla E'ye bas.
Yok hayır, yatışı şeklinde. Oğlum üstümde gezmek kıllanıyor mu?
Aman.
Nerede?
Evet arkadaşlar, enayilerden kaçtım.
Neredesiniz? Action.
Woo, backflip. Ananı sikerim.
<laughs> Adam yalan oldu.
Evet siz geçin şimdi, ben size burada bir şey yapayım. Video çekeyim.
Hı.
Burada.
Şöyle askerlik anısı gibi. Oturalım şöyle.
Aynen. 3, 2, 1, kayıt.
Ha. Arkadaşlar hep birlikte daha büyük maceralara atılmak üzere yola çıkıyoruz. Takipte kalın, bizimle kalın. Ne oluyor lan? <laughs> Ne oluyor oğlum? Ne <laughs> yapıyorsunuz lan? <laughs> Birbirinizin kafasına girdiniz az önce.
Ah, yaratık var abi şurada yine.
Karşıda bir şey var lan. Yaratık var.
Abi yine yapıyoruz.
Evet.
Yakalansın biri. Biri de konuşma yapsın, tamam mı? Desin ki aa yakalandı, öyle oldu böyle oldu.
Oğlum bu bunun ayağı kaydı lan bu.
Hadi başlıyoruz. 3. Hadi 3, 2, 1 başla.
Arkadaşlar bu tarz yaratıklar burada sık görülüyor. Sizin için buradayız.
Abi arkandan geliyor.
Aa! Bırakın beni!
Konuşma yap, konuşma yap, konuşma yap.
Bırakın beni! <laughs> Güzel oldu.
Abi vurdum.
<laughs>
Gelin gelin gitmeyin. Aşağı ineceğiz.
Aşağı mı ineceğiz? Hadi bakalım.
Evet görüyorsunuz. Halk yanlıştı diyen bir insan.
Telefonunu çıkar, telefonunu çıkar.
Abi ne oldu? <laughs> Abi kaç, abi kaç. Ölmeyin ölmeyin, aşağı ineceğiz. Gelin gelin aşağı ineceğiz.
Oğlum bu bayağı sıkıntılı bir yere iniyor gibi geliyor ama hadi bak. Bir dakika lan, bu açılıp kapanıyor mu ha? Dedim sıkışmayalım arada. Oksijen seviyemize de dikkat etmemiz lazım, unutmayın.
Abi kamera bende, bir şey olursa şeyi unutmayın. Bu işin orospuluğunu yapmamız lazım. Biri yakalandığı zaman evet arkadaşlar yakalandı falan yapın ki daha fazla izlensin.
Evet.
Ananı sikeyim, bir şey geliyor.
<laughs> Nerede lan?
Anlamadım, bir ses geldi.
Evet. Yok ses var da.
Evet arkadaşlar.
Ananı sikeyim.
Ananı abi, bu ne?
Ay, bu ne? Ana!
Amına koyayım, kaçın kaçın kaçın. Oğlum bu ne?
<laughs> Mikser kafa.
Gel gel. Gel oraya. Kaçıyoruz, Samet abi siktiler. <laughs> Kaç kaç. Neredesin? Samet abi unutulmayacaksın. Koş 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 koş. Şey kafa geliyor ya. Ne kafa? Blender kafa.
Mikser kafaları.
Koşamıyorum.
<laughs>
Kimin dassa daha büyükmüş göreceğiz. Dur bakalım.
Ay ekibe bak. Stikle çük var.
Ne oluyor lan?
<laughs> Ama bayağı güzel vurdu.
Abi dikkatli ol. Bir şeyler de çıkabilir.
Bir koydu böyle.
Ananı sikeyim. Blender kafa geliyor.
Biliyorum.
Kapat kapıyı, kapat, geliyor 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 geliyor.
Arkamdan geliyor. Arkamdan geliyor.
Arkadan geliyor. Evet arkadaşlar görüyorsunuz arkadaşlar.
Anam doğduğum yere bak. Aa, hastane masrafıma 12 dolar vermişler.
İzleme muhabbeti efsaneymiş ya.
Evet. Çok.
Arkadaşlar hep birlikte daha büyük maceralara atılmak üzere yola çıkıyoruz. Takipte kalın, bizimle kalın. Merhaba. Hop. Oğlum kolumuzu bacağımızı uzatamıyoruz mu bunda da?
Lan ne oluyor o sesler ne? Neyse gidelim.
Arkadaşlar bu tarz yaratıklar burada sık görülüyor.
Abi arkandan geliyor.
Sizin için buradayız.
Ananı sikeyim.
Aa!
Konuşma yap, konuşma yap, konuşma yap.
Bırakın beni!
Emre abi konuşma yap.
Bırakın beni! <laughs> Telefonunu çıkar, telefonunu çıkar.
Hangi? Abi lan. <laughs> Birden kadraja giriyor ya.
<laughs> Telefonunu çıkar diye giriyor.
Ananı sikeyim.
Ananı sikeyim. Bu ne?
Ay bu ne?
Amına koyayım. Kaçıyoruz, Samet abi siktiler.
<laughs> Şerefsiz ya.
Samet abi unutulmayacaksın. Koş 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 koş.
1.2K iyi be.
Güzel.
Evet.
Güzel. Yalnız güzel para kazandık. Bizim YouTube kanalından daha çok para kazandık. İki tane video çektik amına koyayım. O kadar edit yaptım.
<laughs> Değil mi?
Daha az izlendi ya.
Demek ki birimiz ölse daha hızlı olacak arkadaşlar, haberiniz olsun.
Harbiden ha.
Hemen geliyorum ben.
Bacaklarını tutsana.
Tuttum.
Dur dur bacaklarını tut.
Ah, tuttum.
Dur bir saniye. Olmuyor dur. Dur şimdi ters oturacağım dur.
Otur.
Abi bacaklarını havaya kaldıralım dur.
Tut, kaldır.
Abi. Azıcık ittiriyorum.
Kaldır.
Lok, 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 lok.
Kardeşim biz içeriği nasıl çekiyorduk?
Abi.
Hani hayalet videosu çekiyorduk.
Abi.
Ne ara OnlyFans'a girdik lan? <laughs>
Welcome to my party, we're just getting started. A life is a dream or a nightmare scarring. Hand me a drink, 'cause I think I'm going all in. Get me a shrink.